Polat Life Grup'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saffet Polat.
Ben Aleyna Sarı.
Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere kelepir fiyata çok acil satılık bir villa tanıtmaya geldik.
Villamız 3+1 ön cephe köşe yapıdadır.
Köşe başı konumda yer almakta olan villamızın fiyatı 7 milyon TL'den pazarlığı var.
2 adet villamız satılıktır.
Toplamda 2 adet villamız satılık arkadaşlar. Köşe başı konumda tanıtımını yapacağımız olan villanın fiyatı 7 milyon TL. Yan tarafı 6 milyon 750 bin TL'den güzel pazarlıkları var. Takasları açık, krediye uygun.
Açık ve uygun.
Şimdi hep birlikte villamızın peyzaj alanını gezelim arkadaşlar. Oldukça geniş bir bahçe kullanım alanımız mevcut.
Bütçe alanına sahip.
Köşe başı konumda önümüz zeytinlik, zeytinlik arazisi, İnşaat izni olmayan bir bölge. Ön tarafı asla kapanmıyor. Kameraman arkadaş şu cepheden alsın, şu köşeden oldukça geniş ve kullanışlı bir bahçemiz mevcut. Nasıl sizce Aleyna Hanım?
Gayet güzel.
Bahçe olarak muhteşem.
Evet.
Gerçekten villa almak isteyenlere bahçe önemli ve gerçekten köşe başı konumda olmasından dolayı ve bu bahçenin bu kadar geniş olması muazzam bir şey.
Bayağı geniş.
İsterseniz havuz bile yapılabilir buraya.
Bilir. Evet.
Oldukça geniş ve kullanışlı. Demiş olduğumuz diğer villamız da şurası arkadaşlar. Burası da 6 milyon 750'den pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Tanıtımını yapmış olduğumuz villamız 7 milyon TL'den pazarlığı mevcut. Araç takası, arsa takası ve daire takaslarına açık, krediye uygun.
Vardır. Açıktır.
Şimdi hep birlikte villamızın ana girişine doğru yol alıyoruz. Ana girişten içeriye girdiğimizde hemen karşıda bir WC yer almakta arkadaşlar.
WC var.
WC'yi kameraman arkadaş sizlere göstersin. Ondan sonra alt katta bulunan salon alanımızı birlikte yorumlayacağız. Salonumuz oldukça geniş ve kullanışlı. Buranın iskan belgesi alındı. Kat mülkiyetli bir yapı. İskan belgesi hazır. Altınkum plajına araç ile 6 dakika uzaklıkta, şehir merkezine 3 dakikalık bir mesafemiz var arkadaşlar. Sağtur plajına 2,5 dakikalık bir mesafede Büyük Anadolu Otel'in tam karşısındayız. Şöyle çaprazdan al, o salon şu an öyle bir uzun görünüyordur ki müşteri burada şey oynayacak, top halı saha gibi. Şimdi kameraman arkadaşım o cepheyi de gösterecek, köşeden de alacak, mutfak alanını görmüş olacaksınız. Mutfağımız çok büyük değil.
Evet ama gayet yeterli bence.
Standart. Yine standart, yani bir kadının rahatlıkla hareket edebileceği bir mutfak büyüklüğüne sahip bence.
Evet, kullanılabilir.
Yeterli yani, bir yazlık için düşünüyorsanız yeterli. Buranın çok güzel bir pazarlığı da var arkadaşlar. Fiyatta çok güzel bir pazarlık var. Şimdi hep birlikte üst kata doğru yol alıyoruz. Üst kata doğru yol alıyoruz. Kat mülkiyetli, iskan belgesi var. Elektrik aboneleri kapalı olduğu için şu an elektriğimiz kapalı. Normalde led ve spot aydınlatma sistemlerimiz de çok şıktı bu villada. Şimdi üst kata çıktığımızda bir koridor alanımız var. Koridorun sağ tarafa girdiğimizde Çocuk odası, çocuk odası diyebileceğimiz bir büyüklüğe sahip yatak odamız mevcut.
Evet. Büyüklükte.
Elini biraz hafif aşağı kaydır. Aynen, bir zemini de görsünler. Ön cephe köşe başı bir konum. Önümüz zeytinlik. Zeytinlik birinci derece sit alanı olarak geçmekte arkadaşlar. Kameraman arkadaşımız odayı tarasın. Bizler de koridor alanına doğru tekrardan yol alalım. Kameraman arkadaşım orayı da sizlere gösterdikten sonra üst katta bulunan ikinci yatak odası.
Diğer ikinci odamız.
İkinci yatak odası oldukça geniş ve kullanışlı. Yine kameraman arkadaş şu köşeden de alsın.
Evet.
Tamamıyla ön cephe, önünüz asla kapanmıyor. Fiyatımız 7 milyon TL.
7 milyon TL.
Pazarlığımız var. Araç takası ve arsa takaslarına açığız.
Açıktır.
Burada ufak bir balkon alanımız var.
Balkonumuz da var.
Balkonumuz ön cepheye bakmakta. Önü açık. İki tarafı yol. Burası arsa değil arkadaşlar. Kameraman arkadaşın göstermiş olduğu yerden yol geçiyor. Ondan sonrası bir arsa var. Yani önünüz hiçbir şekilde kapanmıyor. Burayı da gösterdikten sonra üst katta bulunan ortak kullanım banyo ve WC'mizi göstereceğiz. Banyo ve WC'mizi kameraman arkadaşımız göstersin. Bizim içeriye girmemize gerek yok. Elektrik abonelikleri kapalı olduğu için elektrik yok şu an için arkadaşlar. Kameraman arkadaşım orayı da gösterdikten sonra üst katta bulunan son yatak odamızdayız.
Üçüncü diğer, evet.
Son yatak odamız da oldukça geniş ve kullanışlı, standart bir büyüklüğe sahip arkadaşlar. Yine buradan da balkon alanına çıkışımız var.
Balkona çıkılabiliyor.
Altınkum plajına 6 dakikalık mesafede, çarşı merkezine 3 dakikalık bir mesafede, Sağtur plajına 2-2,5 dakikalık bir uzaklıktayız arkadaşlar. Fiyat olarak gerçekten çok kelepir, çok acil satılık. Videomuzun kalan kısmını aşağıda bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, villamızı gezdik dolaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Didim'de bu konumda alabilecek olduğunuz en iyi villalardan bir tanesi.
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın da demiş olduğu gibi bu paralara, bu konumlarda alabileceğiniz en güzel villalardan bir tanesini sizlere tanıtmaya çalıştık. Villamız Sağtur plajına 2,5 dakikalık bir mesafede, Altınkum plajına 6 dakikalık bir mesafede, çarşı merkezine 3,5 dakika, 3-3,5 dakikalık bir mesafede yer almakta. Kat mülkiyetli, iskan belgeli, krediye uygun, araç takası, arsa takaslarına açığız, mantıklı takaslara açığız. Köşe başı bir konumda, geniş bahçe kullanım alanına sahip tam bir villa diyebileceğimiz bir yapıyı kelepir fiyata sizlere sunuyoruz. Detaylı bilgi ve sunum için iletişim numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Size iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.